Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah-u Teala gayretimizi gayretimizi arttırsın.
Amin.
Kendi katında makbul ve razı olduğu işleri yapma konusunda hepimizi yarışta daim eylesin.
Amin.
Arkadaşlar, hocamız Allah razı olsun, Müftü Efendi hocamız namazdan önce elhamdülillah istifadeli, istifade ettiğimiz güzel kelamlarını dinledik. Belki de bir şey söylemeye gerek yok ama tam namaza gelenler de vardır. Gene bir istifade olur inşallah. Sapanca'da başladı arkadaşlarımız bu şekilde sabah namazında toplanmaya. Elhamdülillah şimdi böyle güzel bir görüntü oldu. Bu arkadaşlarımızdan bir tanesine sorsak, başladığınız andan beri kaç camiye gittiniz? Diyelim iki ay olduysa altmış camiye gidildi. Tek başına olsaydınız, her biriniz tek başınıza olsaydınız, bugün bu camiye gideceğim, bugün bu camiye, bugün bu camiye becer, becerebilen belki de bir taneniz bile çıkmaz. Ama cemaat olunca, ama birlik olunca Sapanca'dan kalkılıp Geyve'ye bile geliniyor.
Elhamdülillah.
Sapanca'dan kalkılıp Maşuki'ye bile gidebiliyor. Yeter ki kalbe birlikten meydana gelecek aşk yerleşsin. Aşkın, muhabbetin aşamayacağı hiçbir şey yok. Onun oluşması için illa cemiyet, illa beraberlik lazımdır. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demiş büyükler. Allah-u Teala kopmaktan hepimizi muhafaza eylesin.
Amin.
Hadis-i şerif okuduk. Aleyhisselatü vesselam buyurdu. Benim ümmetim bu yatsı namazındaki ve sabah namazındaki cemaate katılmanın sevabını bir bilseler, bir bilseler, le'etevhuma, yatsı namazına, sabah namazına gelirler, velev habben, ayakları, elleri tutmaz olsa bile illa gelirler. Elhamdülillah. Mesele nedir arkadaşlar? Bilmektir. Oradaki muhabbetullah'ı bilmektir. Bu cemaate karşı Resulullah'ın muhabbetini, dostların muhabbetini bilmektir. Bildin mi kötürüm olsan da gelirsin. Bilmedin mi cami yıkılır, caminin minaresi başına yıkılacak derecede yakındır, oraya gidemezsin. Allah-u Teala aşkımızı, şevkimizi kavi eylesin.
Amin.
Şuna noktalayayım. Adamın bir tanesi, Müslümanlardan bir tanesi sabahleyin kalkmış, gece karanlık tabi, camiye doğru gitmeye başlamış.
Birden ayağına bir şey tökezlemiş, düşmüş, çamurlanmış. Eyvah, koşmuş eve, hemen temizlemiş, başka elbiselerini giymiş, tekrar yola koyulmuş. Giderken aynı şey bir daha başına gelmiş. Yine tökezlemiş, düşmüş, eve gelmiş. Cemaatten geri kalmak istemiyor. Aynı sizin gibi. Rabbim bizi de öyle eylesin. Ondan sonra tekrar temizlenme, temizlenmiş, tekrar gidiyor, yola çıktı ki birisi gene düşmesin diye fener tutmuş, ışık. Buradan gel, buradan git, çamur burada var, burası temizdir falan. Camiye gelmişler. Camide kimse yok. Dolayısıyla şey demiş ki o düşen şahıs, lamba tutana, Allah senden razı olsun, camiye gelemeyecektim, camiye gelmeme sebep oldun. Bari sen imam ol, ben de arkanda cemaat gel. Hayır demiş, ben imam olmam. Ya sen imam ol, bana ne kısa iyilik yaptın. Ben imam olmam. Çünkü ben şeytanım demiş. Adem'e secde etmedim, şimdi burada mı secde edeceğim demiş. Peki nasıl oldu sen böyle kalktın da bana yol gösteriyorsun, ışıklandırdın? Birinci gelişinde seni düşüren cemaate gitmeni istemediğimden, arkadaşlar, cemaate gitmeni istemediğimden seni düşüren bendim. Geri dönüp tekrar hazırlık yapınca, cemaat aşkıyla kavrulunca Allahu Teala senin bütün geçmiş günahlarını affetti. Tekrar yola koyuldun, bir daha düştün, düşürdüm ben seni. Efendim, tekrar hazırlık yapınca akrabalarından ahirete intikal etmiş ne kadar kimse varsa onların da günahlarını affetti. Senin hürmetine. Üçüncüde ışık tuttum ki bu sefer düşersen, geri temizlenmeye gidersen senin hürmetine Allah ümmetin günahlarını affeder. Korkusundan ışık tuttum ki düşme diye. Arkadaşlar, Ya Rab yağmur yağdır diyoruz. Elhamdülillah yağdırdı, biraz tattırdı. Rabbim devamını ihsan eylesin. Bu hal yağmurun yağmasına sebep olur. Bu hal günahlarımızın affına sebep olur. Bu hal bütün ümmetin günahlarının affına sebep olur. Allahu Teala bu amelde sizi, bizi daim eylesin. Hocamın da ifade ettiği gibi ayet-i kerimelerde inne salate tenha anil fahşai vel münker. Rabbim bu kıldığımız namazlarımızı, cemaate iştirakimizi bütün kötülüklerden de terk etme konusunda namazımızı bizim destekçimiz eylesin. Allah sizden bize razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Hocam
Misafir kardeşlerimize ikramımız var, ikram varmış. Lokantada.
Hocam bir de duyurumuz vardı.
Adapazarı grubu yarınki cami neresiydi?
Karşıyaka hocam.
Karşıyaka Camisi. Çorba olacak orada. Sapanca grubunun hangi cami? Kestanelik Mahallesi.
Hocam G ve Merkez Cami.
Buradakiler Merkez Cami. Geyve'den gelenler parmağını kaldırsın. Maşallah. Oo, güzel yani. Güzel çalışmışsınız. Tamam. Ee, Arıköy'den gelenler? Güzel. Adapazarı'ndan gelenler? Güzel. Ama Adapazarı az, az dökülmüşsünüz. Sapanca'dan gelenler? Tamam. Ama geri geçecek siz haberiniz olsun ha.